Toprak dünya şampiyonu. Tebrikler Can Öncü. İnanılmaz bir performans. Bahattin yarışın lideri. Müthiş bir başarı, muazzam bir sezon.
Merhabalar, Red Bull nokta com'da World Superbike ve World Supersport özetlerine hoş geldiniz. Her yarış hafta sonunun ardından Red Bull sporcuları ve temsilcilerimiz Toprak Razgatlıoğlu, Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu'nun yarış hafta sonlarında yaşadıklarını sizlerle beraber hatırlamaya devam ediyoruz. World Superbike ve World Supersport Dünya Şampiyonları bu hafta sonu Hız Katedrali olarak bilinen Assen'e taşındı. Hollanda'daki yarış hafta sonunun Superbike Dünya Şampiyonası cephesindeki birinci yarışına ezeli rakibi Jonathan Rea'nin hemen ardından ikinci cepte başlayan Toprak Razgatlıoğlu yarışı üçüncü sırada tamamlayarak podyumda yer aldı. Grid cezası sebebiyle yarış içinde tırmanmak durumunda kalan şampiyon lideri Alvaro Bautista yarışın galibi olurken Jonathan Rea ikinci sırada mücadeleyi tamamladı. Pazar sabahı gerçekleşen Superpole yarışının Jonathan Rea Alvaro Bautista çekişmesinde gülen taraf İspanyol sürücü olurken temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu bu ikilinin ardından üçüncü sırada yarışı tamamladı ve hafta sonundaki ikinci podyumunu elde etti. Hollanda Assen'de hafta sonunun son yarışını üçüncü cepten başlayan Red Bull sporcusu Toprak Razgatlıoğlu'nun ana rakipleri yine Alvaro Bautista ve Jonathan Rea oldu. Toprak'ın her iki rakibini de geride bırakıp yarış liderliğine kadar yükseldiği bir sekans olsa da günün sonunda kazanan Ducati'nin önüne geçilemez temposuyla Alvaro Bautista oldu. Jonathan Rea'nin yerde kalarak şampiyonada büyük yara aldığı mücadelede Toprak Razgatlıoğlu ikinci sırayı elde ederken podyumu Toprak'ın takım arkadaşı Andrea Locatelli tamamladı. Superbike Dünya Şampiyonası'nda Alvaro Bautista Katalunya'ya yüz yetmiş dört puanla lider giderken sporcumuz Toprak Razgatlıoğlu yüz on sekiz puanla şampiyonluk takibini sürdürmeye devam ediyor. Red Bull nokta com'da özetlerimize Supersport Dünya Şampiyonası'yla devam ediyoruz. Hollanda'daki yarış hafta sonunda ilk yarışlarına cumartesi gününde çıkan Red Bull sporcuları Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu mücadeleye beşinci ve on birinci ceplerden başladılar. Özellikle yarışın ilk bölümünde iyi bir tempo ortaya koyan Can Öncü, yarışın ilerleyen turlarıyla beraber ön grubun hızına ayak uydurmakta biraz zorlanarak yedinci sırayı elde etti. Diğer temsilcimiz Bahattin Sofuoğlu ise orta grubun içinde götürdüğü yarışı on birinci basamakta noktalayarak cumartesi gününü tamamladı. Podyum Nicola Bulega, Marcel Schrotter ve Glenn van Straalen arasında paylaşıldı. Pazar günü gerçekleşen ikinci yarışta hem Can hem de Bahattin kazalarla mücadelenin dışında kaldılar. Yarışın çok erken bir bölümünde Yari Montella'nın temasıyla yarış dışına itilen Can Öncü, Assen'e erken bir veda gerçekleştirmiş oldu ve dünya şampiyonluğu mücadelesinde dezavantaj elde etti.
Bahattin Sofuoğlu ise Supersport Dünya Şampiyonası kariyerinin en iyi sürüşlerinden bir tanesini gerçekleştirdiği yarışta ciddi anlamda bir yükseliş ortaya koydu. Buna karşın Bahattin de temastan kaçamadı ve damalı bayrağı göremeden yarışı bırakmak zorunda kaldı. Assen'deki yarış hafta sonunun ardından Supersport Dünya Şampiyonası'nda puan tablosunun zirvesinde yüz yirmi yedi puanla Nicolo Bulega yer alırken onu doksan puanla Stefano Manzi ve yetmiş dokuz puanla Marcel Schrötter izliyor. Red Bull sporcuları Can Öncü altmış üç puanla beşinci sırada yer alırken Bahattin Sofuoğlu ise yirmi üç puanla on üçüncü basamakta bulunuyor. Böylece bizler de Red Bull nokta com'da Assen'deki yarış hafta sonunu şöyle bir hatırlamış olduk. Bir sonraki durağımız olan Katalunya'nın ardından tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.